Merhaba arkadaşlar. Bugün tamamını kendi yetiştirdiğim sebzelerle güzel bir yaz türlüsü yapacağım. Etsiz bir türlü. Önce sebzelerimi doğrayarak işe başlıyorum. 1,5 yemek kaşığı tereyağı, 3 yemek kaşığı zeytinyağı ve doğradığım soğanları tencereye alıyorum. Bunlar pişerken ben de sırayla diğer sebzeleri hazırlayacağım. Şimdi de biberleri doğruyorum. Pişmekte olan soğanların üzerine doğradığım biberleri ekliyorum. Fasulyeleri ayıklıyorum. Kullandığım sebze ölçülerini açıklama kısmına yazıyor olacağım. Pişen soğan ve biberlerin üzerine hazırladığım fasulyeleri ekliyorum. 2 diş sarımsak, tepeli olacak şekilde 1 çay kaşığı tuz ve iyice karıştırdıktan sonra tencerenin kapağını kapatıp fasulyelerin rengi dönene kadar pişireceğim. Rengi dönen fasulyelerin üzerine doğradığım domatesleri ekliyorum. Tekrar kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Bebek patatesleri hazırladım. Şimdi patlıcanları hazırlayacağım. Kabımın içine bir miktar su aldım. İçine bir çay kaşığı tuz ekleyerek iyice karıştırıyorum. Patlıcanlar da çok minik. Önce patlıcanların saplarını alıyorum. Patlıcan saplarını bu şekilde hazırlıyorum. Şimdi de kabağı hazırlıyorum. Çekirdek yuvasını alıyorum. Domatesleri yemeğe ekledikten sonra yaklaşık 5 dakika harlı ateşte pişirdikten sonra ocağı kapadım. Çünkü diğer sebzeler henüz hazır değildi. Şimdi önce patlıcan saplarını ve patatesleri fasulyelerin üzerine döküyorum.
Patateslerin üzerine patlıcanları, en üste kabakları ekliyorum. Üzerine 1,5 bardak kaynar su ekliyorum. Ocağı yaktım. Kaynayıncaya kadar harlı ateşte. Kaynadıktan sonra kısık ateşe alacağım. Yemeğe eklediğim su kaynamaya başladı. Şimdi ocağı kısa alıyorum ve en az yarım saat bu şekilde pişireceğim. Aynen güveçte olduğu gibi hiç karıştırmayacağım. Sadece fasulyeyi karıştırarak pişirmiştim. Geri kalan patlıcan, kabak, patates yemeğin buharıyla pişecek. Yarım saatin sonunda kontrol edeceğim. Piştiyse ocaktan alacağım. Pişmediyse biraz daha pişmeye bırakacağım. Yarım saat doldu. Hatta 35 dakika oldu. Şimdi ocağı tamamen harlı ateşe getirip 5 dakikada harlı ateşte pişireceğim. 5 dakikanın sonunda ocağı kapatıp yemeği dinlendiriyorum. Yaklaşık 15 dakika kadar yemeği dinlendirdim. Şimdi tabağa alıyorum. Gerçekten harika bir yemek. Yazın yapılabilecek en lezzetli, en hafif yemeklerden mutlaka yapın ve deneyin derim. Yapacak ve deneyecek olan herkese kolay gelsin, afiyet, şifa olsun.